Herkese merhaba. Bugün sizler için üretken yapay zeka gündemine dair üç haber derledim. Baktığımız zaman çok rahat bir şekilde teknoloji dünyasının en sıcak e, konu başlığı diyebilirim üretken yapay zeka için. Paribu Ventures olarak biz de bu teknolojiyi hem yakından takip ediyoruz hem de üretken yapay zeka odaklı şirketlere yatırımlar yapıyoruz. Şimdi gelin vakit kaybetmeden gündem maddelerine geçelim. İlk haberimizde dünyanın en büyük kurumsal eğitim projesine gideceğiz. Walmart çalışanlarına yönelik büyük bir eğitim ve gelişim programı açıkladı. Şirketin insan kaynaklarından sorumlu lider yöneticisi Donna Morris'in duyurduğu programa göre Walmart yaklaşık olarak bir milyar dolarlık eğitim bütçesiyle OpenAI ile işbirliğine gitti. iki bin yirmi altı yılından itibaren Walmart'ın kasiyerlerinden ofis çalışanlarına kadar üç buçuk milyon çalışanı perakende sektörüne özel olarak hazırlanmış ücretsiz yapay zeka sertifika programına erişebiliyor olacak. Perakende sektörüne baktığımız zaman özellikle Amerika Birleşik Devletleri'nde düşük ücretler ve zorlu çalışma koşulları uzun süredir tartışılıyordu aslında. Walmart'ın bu hamlesi hem çalışan bağımlılığını arttırmaya yönelik olarak ön plana çıkıyor hem de şirketin verimlilikte yalnızca robotlarla e, sağlayamayacağı bir takım ek kazanımları da gözler önüne seriyor. Walmart baktığımız zaman depolarındaki teknoloji kullanımıyla Endüstri dört sıfırın da önde gelen şirketlerinden bir tanesiydi çünkü. Walmart'ın bu hamlesi ayrıca başta da söylediğim gibi dünya üzerinde tek seferde en büyük kurumsal eğitim projesi olarak öne çıkıyor diyorum ve ikinci haberimize geçiyorum. Bu sefer yazılım dünyasında önemli bir satın almaya gidiyoruz. Atlassian, yapay zeka tabanlı popüler internet tarayıcısı Arc'ın geliştirici şirketi The Browser Company'yi altı yüz on milyon dolar karşılığında e, satın alacağını açıkladı. Atlassian'ın özellikle Jira, Confluence ve Trello gibi kurumsal hayatta oldukça popüler olan e, proje yönetimi ve verimlilik uygulamaları var. E, Şirket aslında bu alanda kurumsal e, pazarın dünya çapında lideri konumunda. Arc'a baktığımızda ise kullanıcı deneyimine odaklanan, ekip çalışmasını kolaylaştıran yenilikçi bir internet tarayıcısı olarak son dönemde ön plana çıkmıştı. E, bu satın almayla birlikte Arc, Atlassian'ın ürün ekosistemine entegre edilerek ekiplerin tarayıcı üzerinden daha verimli çalışmasına imkan tanıyacak aslında. Ayrıca bu satın alma gösteriyor ki Atlassian'ın yalnızca proje yönetiminde değil, kullanıcıların günlük iş akışının da merkezinde rol oynamak istediğine dair bir motivasyonu var. Tarayıcılar da internetin en temel giriş kapısı olması sebebiyle bu potansiyeli önemli ölçüde Atlassian'a getirecek gibi duruyor. En azından şirketin planı bu. Atlassian'ın gelecekte üretken yapay zeka entegrasyonlarını ve özellikle de A I agentlarla Güçlendireceği bu teknoloji ekosisteminde de bir zemin oluşturacak Arc e, diyorum ve son haberimize geçiyorum. Bir lansmana gidiyoruz bu sefer. Apple'ın lansmanına. Hafta içinde salı günü şirket yeni iPhone'larını duyurdu. E, baktığımız zaman ne iPhone'lar ne iPad, e, aslında Apple'da en çok konuşulan ürün, özellik AirPods'a gelen canlı çeviri özelliği oldu desek yeridir. E, Apple'ın AirPods kullanıcılarının kulaklık aracılığıyla anlık tercüme alabileceğini duyurması oldukça ilgi çekti. Şunu da eklemek lazım. Bu özellik en azından ilk etapta Avrupa Birliği ülkelerinde kullanıma açılmayacak. Apple, Avrupa Birliği'ndeki regülasyon ve teknik uyum süreçlerinin ne zaman sona ereceğine dair de bir açıklama henüz yapmış değil. E, bu özellik aslında anlamışsınızdır çok net bir şekilde ama karşınızdaki kişi hangi dilde konuşursa konuşsun siz onu kulaklığınızdan anlık çevrilecek bir şekilde ana dilinizde duymuş oluyorsunuz. Özellikle çok seyahat eden, çok sık e, yabancı dillerle iletişim kuran insanlar için birebir ve oldukça ilgi çekici bir özellik gerçekten. E, etkinlik genelinde yapay zeka zaten geri plandaydı. Apple'ın genel son bir iki üç yılına bakacak olursak orada da olduğu gibi ama söylediğim gibi şirketin en çok konuşulan özelliği de aslında A I'ın ön planda olduğu bir özellik oldu. Canlı çeviri özelliği Apple'ın ekosistemde dil bariyerini aşmaya yönelik olarak aslında eğitim sektörünü de uzun vadede etkileyecek önemli bir adımı gibi duruyor. Şimdilik denemelere baktığımız zaman özellikle teknoloji influencerları ve gazetecilerin e, tabii ki ilk yorumlar bunlar ama oldukça pozitif şeyler söylüyorlar. Bakalım özellik e, yayına çıktığı zaman insanlar nasıl kullanacak, nasıl adapte olacak diyorum ve bugünlük haber akışını sonlandırıyorum. Üretken yapay zeka dünyasından bugünlük bu kadar. Paribu Ventures olarak yakından ilgilendiğimiz ve yatırımlar yaptığımız bu alandaki trend konularla tekrardan karşınızda olacağız. Hoşça kalın.
Paribu.